Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Bugün çok güzel bir şey göstereceğim size. O da gri ton bir portre nasıl yapıyorum. Bakın bu gelecek video bu portreyi çizeceğim ve tek bu kalemi kullanacağım. Bilmiyorum siz bu kalemi daha önce hiç gördünüz mü? Ne kumur ne kara kalem. Çok sevdiğim bir kalem. Çizim başladığım zamanlarda aldım ve şöyle gri ya da gümüş bir ton veriyor bana. Ben çok severim. Çok dikkatli bir şekilde kullanıyorum bitmesin diye. Sizinle paylaşmak istedim aslında. Dediğim gibi bu portre bakın her yeri gri. Gelecek video onu kullanacağım. Şimdi Billie Eilish portrenin üstünde de denedim. Bakın burnun tarafında biraz böyle gri bir ton veriyor. Tabii ki bastırdığında koyu bir ton verebiliyor bize. Bastırmadığın zamanlarda gri bir ton veriyor bize. Çok güzel. Ben çok sevdim. Bakın. Kara kalemin tonları çok seviyorum zaten. Her zaman söylüyorum 2B, 4B, 6B, 8B kullanmamız gerekiyor. Ama hakikaten bu kalem ne zaman kullandım o zaman da hakikaten çok güzel böyle gri bir ton, gümüş gibi bir ton, böyle parlak bir ton veriyor bana. Bakın çok güzel. Markası da göstereceğim sizin için. Biraz sabredin. Bazı arkadaşlar yorumlar yazıyor. Niye hemen konuyu girmiyorsun diye. Azıcık sohbet etsem sizinle olmaz mı? Bakın arkadaşlar, çok açık bir gri bir ton veriyor bana. Bastırdığımda koyu bir ton veriyor. Dediğim gibi eskiden aldım. Çok kullanmıyorum ama bugün kullanmaya karar verdim sizinle. Hem de bu portrede ve bu videoda gri ya da beyaz saç nasıl yapalım diye de göstereceğim size. Hadi başlayalım beraber. Ama güzel arkadaşlarım, başlamadan önce lütfen kanalıma destek vermeyi hiç unutmayın. Çünkü 4000 saat izlenme tamamlamam gerekiyor. 1000 abone tamamladım. Çok teşekkür ediyorum sizi zaten. Ama yeniden 4000 saat izlenme tamamlaman gerekiyor. O yüzden benim kanalımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız, onlar da izlerse benim için çok yardımcı olursunuz. Desteğiniz çok çok önemli benim için.
Ayrıca her videoda söylüyorum, canlı olarak eğitim yapıyorum. Bir şey öğrenmek istiyorsanız yorum yazın bana. O zaman da canlı açarım, beraber çizim yapalım ve canlı olarak İngilizce öğretebilirim size. Onu da lütfen yorum yazın. Kimse yorum yazmıyor. Canlı olarak İngilizce de şey öğrenebiliriz beraber. O yüzden yazarsanız bana, ona göre kendimi ayarlayayım. Evet arkadaşlar, normalde kara kalem tonları kullanıyoruz. 2B, 4B, 6B, 9B. Çok seviyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Fırçamı da gösteriyorum. Fırça kullanın diyorum her zaman. Ama yeniden o gri tonu yakalamak için uğraşıyoruz mu? Uğraşıyoruz. Ben de uğraşıyorum. Alıyorum mu? Alıyorum. Ama yeniden bu kalem hakikaten kullandığım zamanlarda o gri tonu çok çok güzel bir şekilde veriyor bana. Bakın her tarafta çiziyor. Kalem gibi düşünün ama hakikaten bastığınızda da koyu bir gri veriyor bize, siyaha yakın, ama basmadığımız zaman bana açık gri bir tonlama verebiliyor. Beyaz saçlar ya da gri saçlar çizdiğimde onu kullanıyorum arkadaşlar. Özellikle o saçlar ışığı vurduğu zaman beyaz oluyor ya da açık gri oluyor. Onu nasıl yapacağız diye hemen göstereceğim size bu videoda. Ama hep zor oluyor bizim için, biliyorum. O yüzden paylaşmak istedim. Bakın burada üst taraflarda bu portrede açık saçlar var. Onu çizeceğiz. Bakın bu kalemi bu. Her tarafta çizebiliyor. Bakın elimi hiç kirletmiyor. Kirletmiyor pardon. Ama yeniden çok güzel bir şekilde bana o gri tonu veriyor. İstediğim gri. Bir de istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Bakın. Her tarafta bana o ton veriyor. Sadece aşağıdan değil. Bilmiyorum demek istediğim şey anladınız mı? Ama bakın bu kalemi bastırdığınızda koyu bir gri veriyor. Basmadığınız zaman açık bir gri veriyor. Onun markası bu. Bilmiyorum sizin için belli mi? Yeniden Yorumlarda belki yazarım size. Ya da belli olacak şimdi. Işık olmadan belli olur. Tavsiye ediyorum. Bilmiyorum şu anda fiyatı ne kadar ama yeniden ben çok eskiden aldım. Aldığımda az az kullandım çünkü çok severim. Tonları da vardı. Mesela bunun tonu 6B. Açık tonları da var, koyu tonları da var. Ben orta ton kullandım, 6B. Ve gri saçlar çizebilmek için böyle bir ana gölgeleme yapıyorum. Hem bu kalemle hem fırçayla ve her zaman söylüyorum, hangi tarafa doğru gidiyorsa saçlar, hangi tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru çizmeniz gerekiyor. Hiç karıştırmayın. Benim çizmemi her zaman temiz tutmaya çalışıyorum. Bant kullanmıyorum arkadaşlar. Bazı zamanlarda bu bant çok yapışıyor ve benim yaptığım çizme mahvediyor. O yüzden istemiyorum. Bakın nerede kullandıysam orada bana çok güzel, parlak değil aslında. Parlak bir ton vermiyor bana ama o çok güzel bir gri ton verebiliyor bize. Özellikle dediğim gibi ton bir portre çizdiğimizde sadece siyah beyaz değil, ben sevmiyorum sadece siyah beyaz portreler. Bazen güzel çıkıyor sonucu ama gerçek çıkmıyor. Ben gri tonlar seviyorum. Evet, siyah önemli. Onu yapabiliyoruz. Nerede? Koyu yerlerde sadece. Ama tüm portre beyaz siyah olsun diye istemiyorum ben. O yüzden hep gri tonlar. Şimdi ikinci ana malzeme arkadaşlar kalem silgi. Bakarsınız şimdi o ana gölgelemenin üstünde siliyoruz. Beyaz bir saçlar yapmaya çalışıyoruz şu anda. Ama böyle çok düzgün değil. Referanstan bakıyorum aslında. Ama yeniden %100 belki benzemeyecek ama yeniden %60, %50 benzesin diye güzel. Bazen ben ekliyorum. Bazı beyaz saçlar ben ekliyorum. Ama dediğim gibi kara kalemle bu gri ton yakalama çok zor değil de ama yeniden uğraşacağız. O yüzden ben bu kalemi kullanıyorum. Özellikle gri bir portre çizdiğim zamanlarda. Bakın şimdi çizdim. Ana gölgeleme yaptım. Sonra kalem silgiyle siliyorum. Beyaz saçlar yapmaya çalışıyorum.
Beyaz saçlar ya da o saçlar beyaz değil de ışık vurdu. O yüzden vurduğu yerlerde beyaz ya da açık gri görünüyor. Şimdi bu kalemle beyaz saçların arasında azıcık böyle gri saçlar yapmaya çalışıyorum ki biraz fark yapsın. O fark yaptığınızda o beyaz saçlar daha belli bir şekilde, daha net bir şekilde belli oluyor. Ardından yeniden silgiyle sileceğiz. Ama şimdi fırçayla karıştıracağız biraz. Çünkü o beyaz tam tam beyaz istemiyoruz. Çok açık bir gri olacak diye fırçayla biraz karıştırıyoruz. Üstüne, bu beyaz saçların üstüne de siliyoruz. Yeniden biraz burada silgiyle beyaz saçlar yapıyorum. Aslında arkadaşlar ben hep üst üste çizmeye çalışıyorum. Bakın bazı arkadaşlar şöyle yapıyor. Özellikle yeni başlayanlar ya da öğrencilerim öyle yapıyor. Hemen bir ana gölgeleme yapıyor. Sonra ardından beyaz silgiyle siliyorlar. Sonra bitti. Hayır, bitmedi arkadaşlar. Üst üste çizmeye çalışın ki o gerçek bir sonuç çıksın, ortaya çıksın diye biz gerçek bir sonuç istiyoruz. Sadece güzel bir sonuç istemiyoruz ya da saç istemiyoruz. Biz o saçlar gerçek olsun diye hakikaten o gözlerin üstünde inmiş gibi istiyoruz. Burada bir kaş var ama yeniden ben bu portreyi tamamlamadım diye bunu tamamlamadım. Şimdi kalemle biraz kaş çizeceğim. Yeri belirtiyorum ben karıştırmayayım diye. Belki canlı yayında bu göz çizeceğim. Hatta belki bu kalemle canlı yayında bu göz çizebilirim. Siz de izlerseniz, canlı yayında katılmasanız yeniden zaten o video otomatik olarak yükleniyor. Görebilirsiniz. Şimdi o kaşı yaptıktan sonra kaşın üstünde beyaz saçlar inecek. O beyaz saçlar silgiyle yapacağız. Ve bu beyaz saçlar ya da gri saçlar yapabilmek için dediğim gibi bu kalem çok yardımcı olabiliyor. O kalem yoksa sizde hiç sıkıntı yok. Alacağınız diye zorunlu bir durum da yok. Sadece göstermek istedim. Benim malzemelerim çok var. Her ders ya da her videoda artık göstereceğim size. Bazı malzemeler ne kara kalem ne kumur gibi bu kalem gibi çok yardımcı oluyor ve çok kolay bir şekilde silebiliyoruz. Özellikle yeni başlayanlar için hata yaptığınızda bu kalemler hakikaten, yani kumur gibi değil. Kumurda hata yaptığınızda silmesi çok zor oluyor.
Kara kalemde kalemi bastırdığınızda silmesi zor zor oluyor. O yüzden benim malzemelerim öğrenciler ya da yeni başlayanlar için ya da eli alıştırmadılar zamanlarda onlar için çok faydalı, çok iyi. O yüzden göstermeye de devam edeceğim artık. Bazı zamanlarda yoğun oluyor. Evet, bir hafta portre, aynı haftada bir portre, bir eğitim video olacak, bir canlı video olacak. Biraz yoğundum. O yüzden bu hafta yapmadım. Şimdi yeniden devam edeceğiz. Ama saçlarda ana şey için, saç yapmak için ana gölgeleme yapıyoruz. Sonra kalem silgiyle çok ince, bu kalem silgi yapacaktım size arkadaşlar, yapacağım. Bir gün yapacağım, evet. O kalem silgi yoksa sizde normal silgin tarafı kesin, biraz keskin olsun, orada yapabilirsiniz. Ama bu kalem silgi çok önemli. Özellikle çok ince beyaz hatlar ya da küçük küçük ışığın yerleri yapmak, o çok yardımcı oluyor. Bakın saç yukarıdan düz gibi geliyor, aşağıya inene kadar biraz yamuk oluyor. O yüzden tam düz yapmayın arkadaşlar. Ve referanstan çok iyice bakın. Şimdi bazı yerlerde çok beyaz yapmam gerekiyor referansa göre. Referans niye her zaman göstermiyorum? Çünkü bazen sığmıyor, yani ekrana sığmıyor. Kamera çok yakın tutmam gerekiyor gösterebilmek için daha net bir şekilde görün diye. O yüzden ara sıra referans gösteriyorum size. Ama her zaman yan yana tuttuğum zamanlarda zor oluyor. Ve beyaz saç çizdiğimiz zaman ya da gri saç çizdiğimiz zaman orada bir ışık var demek ki. O ışığın tersi gölge, tersi vardı demek ki. Yani hem ışık yerlerde beyaz olacak hem de gölge olması gerekiyor. O gölge saçın altında geliyor, saçın yanında geliyor. Bu saçlar daha gerçek bir şekil olsun diye onu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir gölgeleme var. Onu yapıyorum. Saçın altında o saçlar daha gerçek bir şekil olsun. Fırça dediğim gibi mesela bu fırçayı sizin için aldım, gösterdim. Videosu da var. Çok uygun bir fiyattı ve çok yardımcı oluyor.
Bakın arkadaşlar, o gri ton hakikaten özellikle burun üstünde biraz kullandım. O kalem bana o sevdiğim bir gri ton veriyor. O yüzden heyecanla paylaşıyorum sizinle. Hakikaten çok güzel bir gri tonu veriyor bize ve portre başka bir sonuç veriyor. Yani portre hakikaten çok güzel bir ton yapıyor. Ve sonuçlar çok güzel çıkıyor bizde ve gerçek ve en önemlisi gerçek çıkması. Bakın yeniden üst üste siliyorum. Şimdi yeniden final görüşü yapıyoruz. Final sonucu yapıyoruz. Beyazlar daha fazla yapıyoruz. Sağa sola, soldan sağa biraz daha gerçek olsun diye kaşın üstünde birkaç tane yapıyorum ve her zaman o silgiyi temiz tutmamız gerekiyor. Bazı yerlerde biraz gri yapıyoruz. Dediğim gibi gerçek bir sonuç olsun diye. Her yeri beyaz değil ve her yeri gri değil. Bu kalemin pudrası da aldım ya, bir yanda bir yerde kağıt zımpara üstünde pudrası da aldım. Yani şöyle kullanabilirsiniz. Kumur gibi de kullanabilirsiniz. Kağıt zımpara üstünde yaptım ve kullandım. Bakın saçlar çok güzel bir şekilde çıkıyor. Özellikle bu kalemle ve dediğim gibi bastığınız zaman çok koyu bir ton verebiliyor. Basmadığınız zaman istediğimiz gri, güzel gri tonu veriyor bize. Ve her zaman söylüyorum arkadaşlar, nerede ışık varsa orada gölgeleme olacak. O yüzden ben bazı yerlerde biraz koyu yapıyoruz. Orada fark görünsün diye. Tamam mı? Onu hiç unutmayın. Işık ve ışık hakkında konuşmak isterseniz ben sizin için bir video yapabilirim. Bakın o saçlar hakikaten gerçek bir şekilde çıkmaya başladı. Ve dediğim gibi bazı yerlerde gölge yapın, gölgeleme yapın. Koyu gölgeleme olmasın. Bazı yerlerde sadece sanki saçların altında böyle bir gölgeleme var diye o gerçek sonuç olsun. Şimdi ortada ışık da var. Evet arkadaşlar, çok güzel bir sonuç çıktı ve dediğim gibi beyaz saçlar çizdiğimizde o beyaz saçların altında biraz gri bir gölgeleme yapmamız gerekiyor. Sanki hakikaten gerçek bir saç gibi. Bakın bu kalemi, bu markası zaten çok belli. Bugün bu kadar olacak arkadaşlar. Umarım çok faydalı oldu sizin için. Hem saçlar hem kalem, yeni bir kaleme öğrendik. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.